Günde üç bin üç yüz kez, dakikada iki kez, her yirmi beş saniyede bir kez. Bu sayılarla keşke sevimli yavru kedi doğumlarından bahsediyor olsaydım. Bu sayılar aslında yaşanan hırsızlıkları anlatıyor. Hırsızlık vakalarının ise sadece yüzde on üçü çözülüyor. Çünkü evdeki davetsiz misafirler çok hızlılar. Neredeyse hiçbir kanıt bırakmıyorlar ve genellikle ortada bir tanık da olmuyor. Olay şöyle gerçekleşiyor. İş yerinde yorucu bir günün ardından eve dönüyorsunuz. Anahtarınızı anahtar deliğinde unutuyorsunuz. Ama nasılsa kapıyı kilitlediniz. Fakat bir dakika. Çalıların arasındaki o şahıs da kim? Kendisi evinizi gözünüze kestirmiş olan ve sizi izleyen bir hırsız. Yapacağı ilk şey kapının kolunu test etmek olacak. Hmm, kesinlikle kilitli. Ama diğer tarafta anahtarların sallandığını duyuyorum. Bu çok kolay bir iş olacak. Orada bir duralım. Anahtar kapıda takılıysa hırsızın kilidi açmasına imkan yok diye düşünürsünüz değil mi? Ancak bu doğru değil ve bunu kolaylıkla yapabilirler. Bir kilidin parçalarına bakarsanız bu parçaların kapının içinden geçen uzun bir çubukla birbirlerine bağlı olduğunu görürsünüz. Kapının iç tarafındaki anahtar kötü adamların aletlerinin dış taraftaki kilidin içine girmesini engellemez. Mekanizmayı oradan çevirirler ve kapınız tık diye açılır. Artık içerideler. Aslında hırsızlar için evin içine girmek hiç de zor değildir. Kilidi açmayı beceremezlerse bir pencere camını kırabilirler. Hatta kapının üstünde bir pencere varsa bu daha da kolay olur. O pencerenin camını kırarlar, kollarını içeri sokarlar ve kapının kolunu çevirirler. Evdeki hırsızlıkların yüzde seksen beşi kapıdan girilerek yapılır. Hırsızlar arkalarında D N A izi bırakmaktan korktukları için pencere yerine kapıyı tercih ederler. Çünkü içeriye pencereden atlarken bir yerlerinin kesilme ihtimali çok yüksektir. Davayı çözmek için de tek bir kan damlası bile yeterlidir. Arabanızın anahtarlarının da aynı anahtarla takılı olması daha da kötüdür. Hırsız çaldığı her şeyi arabanıza yükleyebilir ve bir dakikadan daha kısa bir süre içinde oradan uzaklaşabilir. Zaten ev hırsızlıklarının yaşandığı ortalama süre de budur. Yani anahtarları kapının üstünde bırakmamanız gerektiğini öğrendik değil mi? Ama onları kapının yakınında bile bırakmamak daha iyi olur. Birçoğumuzun evinde ön kapının hemen yanında bulunan etajerin üstündeki kancalardan ya da kaselerden bahsediyorum. İçeri girer girmez anahtarlarınızı, cüzdanınızı ve belki biraz da nakit parayı oraya bırakırsınız. Bunu yapmaktan vazgeçin. Bütün bu eşyalarınızı kapıdan uzakta, güvenli bir yerde saklayın. Çünkü bu şekilde yapılan anahtar hırsızlıkları daha sık yaşanmaya başladı. Özellikle de kapınıza gelen postalar için bir aralık varsa dikkatli olun. Çünkü anahtarlarınızı çalmak isteyen hırsızlar bir elbise askısını oradan içeri sokabilirler ve ucundaki kancayı anahtarlığınıza takarak onu yuvasından çekebilirler. Yani anahtarlığınız hafifse bunu yapabilirler. Öyleyse bunu önlemek için anahtarlığıma bir sürü anahtar, nazarlık, üyelik kartları ve kordonlar vesaire falan takayım diyebilirsiniz. Ama hayır, bu da iyi bir fikir değil. Anahtarlığınızın çok ağır olması, yani üzerinde yaklaşık beşten fazla anahtar olması arabanızın kontağı için zararlıdır. Çünkü ağırlık kontağın içindeki parçaları aşındırır ve aracınız bu yüzden çalışmayabilir. Kilitlerle ilgili bir başka sorun da yeni bir yere taşınan kişilerin kilitleri değiştirmemesidir. Bu da büyük bir hatadır. Anahtarlarınızı dışarıda kilidin üstünde bırakırsanız ya da bir yerlerde unutursanız büyük risk altında kalırsınız. O yüzden pişman olmamak için kilitleri değiştirin.
Bu arada işten eve dönüp yatağa girdikten sonra evinize birinin girme ihtimali oldukça zayıftır. Çoğu hırsız evinizi en az bir veya iki hafta boyunca izler. Yani günlük rutininizi, çalışma programınızı, öğle yemeği için eve gelip gelmediğinizi, evde herhangi bir alarm sistemine, bir evcil hayvana veya hareket sensörlü dış mekan ışıklarına sahip olup olmadığınızı gözlemlerler. Hiçbir hırsız yakalanmak istemez. Bu yüzden yapacaklarını ev sahipleri ve olası görgü tanıkları işteyken yaparlar. Hırsızlıkların yoğun yaşandığı saatler on ila on beş arasıdır. Şunu da unutmasanız iyi olur. İstatistikler hırsızların genellikle yakınlarda yaşayan biri olduğunu ve alışkanlıklarınızı hafızalarına kazımak için bolca zamanı olduğunu gösteriyor. Bu kişi daha önce evinizi ziyaret etmiş bir tanıdığınız bile olabilir. Hırsızların yüzde altmış beşi evini soyduğu kişileri tanırlar. Kilitlerin yanı sıra bahçede bulunan bol miktarda çalılığın ve ağacın potansiyel davetsiz misafirler için mükemmel bir saklanma yeri olduğunu da unutmayın. Bahçenizdeki çalıları kırpın ve ağacın dallarını pencerelerinizden uzak tutacak şekilde budayın. Çünkü bu dallar kötü adamlar için harika ve doğal bir merdiven görevi görebilir. Çöplerinize de dikkat edin. Özellikle de yüksek fiyatlı ürünlerin ambalajlarını atarken. Hırsızların neler satın aldığınızı ve bunun için ne kadar ödediğinizi öğrenmesi hiç de iyi bir şey değildir. Ayrıca çöpünüz bir kimlik hırsızının paranızı harcamak için edinmesi gereken kredi kartı, banka veya kimlik bilgileriniz gibi şeyleri de içeriyor olabilir. Yedek anahtarlara gelince, kafanızda bunları saklayacak bir takım yerler tasarladıysanız hırsızların da bunları akıl ettiğini düşünmeniz gerekir. Mesela bir saksının içi, paspasın altı, kapı doğramasının üstü, sahte olduğu bariz olan bir taşın altı gibi yerler tipik anahtar saklama yerleridir. O yüzden buralara anahtar saklamayın. Arabanızın torpido gözü yedek anahtarlarınız için harika bir yerdir. Unutmayın, çoğu hırsızlık evde kimse yokken gerçekleşir. Yani siz evde değilseniz muhtemelen arabanız da orada değildir. Anahtarlarınızı ara sıra kaybediyorsanız ve elinizde yedek anahtar yoksa veya arabanızın içinde kilitli kaldıysa, düzleştirilmiş bir ataç veya küçük bir tornavidayla kilidi her zaman açabilirsiniz. Atacı ya da tornavidayı gittiği yere kadar ilerletin ve klik sesi duyana kadar çevirin. İşte bu kadar. Yaylı kilitleri açmanın en iyi yolu eski bir kredi kartı kullanmaktır. Kartı kapının koluna paralel bir şekilde çerçeveyle kilit arasında sıkıştırın ve biraz hareket ettirin. Tada! İşte kapı açıldı. Evinize gizlice girmeyi başarmış bu hırsızın ilk arayacağı şey nakit paradır. O yüzden zorlukla kazandığınız paranızı saklarken yaratıcı olun. Çekmeceler, dolaplar, kitaplıklar veya şiltenin altı bariz yerlerdir. O yüzden paranızı bir plastik poşete koyun ve dondurucunun, bir saksının ya da un kutusunun içine veya hatta yılbaşında kullandığınız süslemelerin durduğu kutuya saklayın. Garajınızın da güvende olmasına dikkat edin. Arabanızın çalınmasının yanı sıra birçok hırsız garajdaki bir sürü alet ve makineyi de yürütür. Her ev sahibinin bildiği üzere de bunlar ucuz şeyler değildir.
Ayrıca garaja giren bir hırsız evinize girmesini sağlayacak başka yollar da arayacaktır. Seyyar merdiven, çekiç, e, aklınıza ne gelirse. Tavan arasından eve girmek de zor değildir. O yüzden burayı da güvenli bir hale getirmeyi ihmal etmeyin. Bu arada ön veya arka kapının kolunda bırakabileceğiniz bir şey var. Bir su bardağı. Eğer biri eve girmeye yeltenir ve kolu çevirirse bardak yere düşer. Kapının önündeki alanın halıyla kaplı olmadığını varsayarsak bardak kırılır. Çıkan sesi de duyarsınız. Yere düştüğünde yeterince yüksek ses çıkaracağı için boş bir konserve kutusu da işe yarayacaktır. Bu da size yeterli zamanı sağlayacaktır. Bu sırada yapmanız gerekenler ise şunlardır. Hırsızla yüzleşmeyin. Bu kişinin yalnız mı, silahlı mı, jiu-jitsu'da usta olup olmadığını bilemezsiniz. O yüzden sadece sessiz olun. Mümkünse bir çıkış yolu bulun. Birinci kattaysanız pencereden veya yangın merdiveninden dışarı çıkın. İkinci kattaysanız acil durumlar için pencerenin önünde açılır bir rulo merdiven bulundurun. Dışarı çıkamıyorsanız içinde bulunduğunuz odanın kapısının önüne barikat oluşturun. Mesela kapı kolunun altına sıkıştıracağınız bir sandalye harika iş görecektir. Kitap rafları ve şifonyerler gibi ağır mobilyalarla uğraşmayın. Bunları sürüklediğinizde çıkan ses davetsiz misafirin nerede olduğunuzu anlamasını sağlayacaktır. Ses çıkarmadan saklanacak bir yer bulun ve bu değerli zamanı yardım çağırmak için kullanın. Tabii ki bunların herhangi biri yaşanmadan önce bir plan yapın. Son anda panik halindeyken saklanacak bir oda, kaçacak bir pencere veya kapıyı engelleyecek bir sandalye aramak istemezsiniz, öyle değil mi? Ayrıca birlikte yaşadığınız herkese de bu planı ezberletin. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.